Herkese merhaba. Aralık 2020 Android telefon tavsiyelerimiz bu videoda. MediaMarkt'ın İstanbul Ataşehir'de bulunan Metropol Alışveriş Merkezi'ndeki geniş mağazasındayız ve Aralık 2020 Android telefon tavsiyelerimizi burada aktarıyoruz. 2020 yılı sona eriyor ve artık 2020'nin ikinci yarısında da tanıtımı gerçekleştirilen telefonlar piyasaya çıktı. Bunlar Türkiye piyasasında yer almaya başladı. Bu videomuzda daha çok 2020'nin ikinci yarısına çıkmış olan Android telefonlara odaklanıyoruz. Bununla birlikte fiyat performans dengesini de gözetiyoruz ve genellikle fiyatı 3000 lira ile 4000 lira arasında olan telefonlara odaklanıyoruz. Hemen yan tarafımda listeye görebilirsiniz. Bu 10 telefon tavsiye ettiğimiz telefonlar arasında yer alıyor ve bu telefonları MediaMarkt'ın geniş mağazalarında veya MediaMarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Aynı zamanda tüm bu telefonlarla ilgili detayları aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı yazıda bulabilirsiniz. Bu videoda listeden seçmiş olduğumuz bazı Android telefonların detaylarına bakıyoruz.
Bir önceki Android telefon önerileri videomuzda GM20 modeline yer vermiştik. O model 2000 liranın altındaki fiyatıyla tercih edilebilecek en ucuz ve yeni Android telefonlardan bir tanesiydi. Eğer bütçenizi 2000 liranın biraz üstüne çıkarabilirseniz GM20 Pro isabetli bir seçenek olarak karşınıza çıkacaktır. Bu telefonun fiyatına göre gayet iyi özellikleri var. Tasarımı hoş, özellikle beyaz renkli model gayet güzel görünüyor. 6.3 inç ekranının Full HD Plus çözünürlüğe sahip olması da büyük avantaj. IPS LCD teknolojisiyle geniş görüş açısı sunarken ekran parlaklığı da gayet yeterli. Ekranın üst kısmındaki damla çentikte ise 16 megapiksel çözünürlüklü kamera bulunuyor. Arkada ise 3 kamera var. Pro kamera olarak adlandırılan bu sistem içinde 48 megapiksel ana kamera, 118 derece görüş açısı sunan 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 2 megapiksel derinlik sensörü var. General Mobile 108 megapiksel moduyla daha yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çekmeye de imkan tanıyor. Özellikle manzara fotoğrafları için bu mod kullanılabilir. Telefonun 4050 mAh kapasiteli pili sabahtan akşama bir günü rahatlıkla çıkarıyor. GM20 Pro Android 10'la yüklü geliyor. Eğer saf Android kullanmayı seviyorsanız bu telefon tam size göre. Birkaç General Mobile uygulaması ve özelleştirilmiş duvar kağıtlarının dışında her şey Google'ın sunduklarıyla kalıyor. Sonbaharda satışa çıkan Realme C11 özellikle tasarımı ve renkleriyle gençlere hitap ediyor. 6.5 inç ekranıyla da büyük ekran keyfini yaşatıyor. Ekran çözünürlüğü 720p ile sınırlı olsa da keskinlik ve netlik makul. IPS LCD ekranın görüş açıları ise geniş. Ekranın üst kısmındaki su damlası biçimindeki çentiğe 5 megapiksel selfie kamerası yerleştirilmiş. Arkada ise 13 megapiksel ana kamera ve 2 megapiksel derinlik kamerası var. Hem ön hem de arka kameradan büyük işler beklememeli. Ancak sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılayacak fotoğraflar ve 1080p Full HD videolar Realme C11 ile çekilebilir. C11'in güçlü olduğu taraflardan bir tanesi de pili. Bu telefonda 5000 mAh kapasiteli bir pil var. MediaTek Helio G35 işlemcisi ve yüksek çözünürlükte olmayan ekranı düşünüldüğünde bu pil 2 güne varan bir çalışma imkanı sunacaktır.
Telefonda Android 10 yüklü olarak geliyor. Bunun üstünde de Realme UI kullanıcı arayüzü var. Google uygulamaları deneyimin başrolünde bulunurken özelleştirilmiş duvar kağıtları ve görsel bileşenler de deneyimi biraz farklılaştırıyor. Yine de düzgün bir kullanıcı arayüzü var. Alışması ve kullanması zor olmayacaktır. Xiaomi'nin bağımsız bir marka haline getirdiği Redmi, yüksek fiyat performans oranlı telefonlarıyla tüketicilerin ihtiyaçlarına cevap veriyor. Redmi 9C modeli de barındırdığı makro kamera ve diğer özellikleriyle kullanışlı bir akıllı telefon. Özellikle bu videoda gördüğümüz turuncu renkli versiyon çok etkileyici görünüyor. Bu telefonda 6.53 inç 720p çözünürlüklü IPS LCD ekran var. Ekran yeterli keskinliği ve netliği sunuyor. MediaTek Helio G35 işlemci de günlük işler için yeterli olacaktır. 2 GB RAM ve 32 GB dahili hafıza da donanım paketini tamamlıyor. Redmi 9C'de de 5000 mAh kapasiteli pil var. 2 güne varan çalışma süresini yakalamak mümkün. Üstelik bu telefonu başka cihazları şarj etmek için de kullanabilirsiniz. Önde 5 megapiksel selfie kamerası bulunurken arkada 13 megapiksel ana kamera, 2 megapiksel derinlik sensörü ve 2 megapiksel makro lens var. Hem ön hem de arka kamera sisteminde çok yüksek seviyede işler beklememek gerekiyor. Ancak günlük hayatta ihtiyaçlarınıza cevap verebilecek bir kamera sisteminin bulunduğunu söyleyebiliriz. Redmi 9C'de de Android 10 yüklü olarak geliyor. Bunun üstünde de MIUI 12 kullanıcı arayüzü var. Bu kullanıcı arayüzü Android'in üzerinde sunduğu ek araç ve uygulamalarla deneyimi biraz daha zenginleştiriyor. P Smart, Huawei'nin en çok ilgi gören serilerinden bir tanesi olmuştur. Huawei P Smart 2021, önceki modellerden farklı olarak daha büyük bir ekranla ve kasayla geliyor. 6.67 inç ekran, 1080p çözünürlük desteğiyle iyi seviyede bir görsel kalite sunuyor. Kirin 710A işlemci de günlük işler için yeterli bir performansı sağlıyor. Büyük gövdesine bağlı olarak bu telefonda yüksek kapasiteli bir pil var. 5000 mAh kapasiteli pil 2 günü çıkarabilir. Huawei'nin gelişmiş pil optimizasyon tekniklerinin de buna katkısı olacaktır. Arkada 4 tane kamera mevcut. 48 megapiksel ana kamera, 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel derinlik sensörü ve yine 2 megapiksel makro lens var. Önde ise 8 megapiksel selfie kamera bulunuyor. Bu kamera sistemiyle çekilen fotoğrafları beğendiğimizi söyleyebiliriz. Video tarafında ise en fazla 1080p video kayıt imkanı bulunuyor. Huawei P Smart 2021'i listedeki diğer Android telefonlardan ayıran en önemli nokta Google'sız bir kullanıcı deneyimi sunması. Telefonda Huawei App Gallery uygulama mağazası var. Bu mağaza yerli uygulamalar konusunda ihtiyaçlara rahatlıkla cevap veriyor. Facebook, WhatsApp, Netflix gibi diğer popüler uygulamaları da Huawei'nin Petal Search adlı arama motorunu kullanarak yükleyebilirsiniz. Başlangıçta biraz zor gelse de bu deneyime alışmak fazla zaman almayacaktır.
Oppo Reno 4 serisi içinde fiyat performans oranı en yüksek modelin Reno 4 Lite olduğunu söylesek herhalde yanlış olmaz. Bu telefon 6.43 inç 1080p AMOLED ekranıyla büyük ekran deneyimini yüksek kaliteyle sunuyor. Üstelik ekran içi parmak izi okuyucu da var. MediaTek Helio P95 işlemci de ihtiyaçlarınıza rahatlıkla cevap veriyor. 8 GB RAM ve 128 GB dahili hafıza da bu paketi tamamlıyor. Birçok işi yerine getirme ve iyi bir oyun keyfi sunma konusunda bu telefon yeterli oluyor. Android telefonun arkasında 4 tane kamera var. 48 megapiksel ana kamera, f1.7 diyafram açıklığıyla düşük ışıkta da iyi bir performans sergiliyor. 8 megapiksel ultra geniş açılı kamera, 2 megapiksel derinlik sensörü ve 2 megapiksel makro lens arka kamera sistemini tamamlıyor. Bu sistemle 4K video kaydı da yapabilirsiniz. Önde de 16 megapiksel ve 2 megapiksel çözünürlüklü iki kamera var. Arka planı bulanıklaştırılmış portre selfielerin çekimi konusunda da Reno 4 Lite güçlü görünüyor. Pil de Reno 4 Lite'ın güçlü olduğu yanlardan bir tanesi. 4015 mAh kapasiteli pili normal yoğunluklu kullanımda bir günü rahatlıkla çıkarır. Üstelik VOOC 4.0 hızlı şarj teknolojisi sayesinde yarım saatte %50 pil doluluğuna ulaşmak da mümkün oluyor. Bu telefonun dikkat çekilmesi gereken yanlarından biri de Oppo'nun Android 11 güncellemesini Türkiye'de dağıtıma sunduğu ilk cihazlardan bir tanesi olması. ColorOS 11 ile birlikte Reno 4 Lite sahiplerini bazı yeni özellikler ve özelleştirme seçenekleri bekliyor. Neredeyse bir yaşına gelmiş bir telefon olsa da Galaxy A71 büyük ekranı ve yüksek çözünürlüklü kamerasıyla tavsiyelerimiz arasında yer almaya devam ediyor. 6.7 inç Super AMOLED ekranı 1080x2400 piksel çözünürlükle fazlasıyla yeterli keskinliği ve netliği sunuyor. Ekranın üst kısmında yer alan 32 megapiksel selfie kameranın da performansını beğenmiştik. Aynı durum arkadaki dörtlü kamera sistemi için de geçerli. Ana kamera 64 megapiksel çözünürlük ve f1.8 diyafram açıklığı gibi değerlere sahip. Bunun yanında 12 megapiksel ultra geniş açılı kamera var. Derinlik sensörü ve makro lens de 5 megapiksel çözünürlük desteğiyle aynı fiyat segmentindeki diğer telefonlardan farklılık gösteriyor. Bu kamera sistemi fotoğraf ve video çekimi konusunda da memnun ediyor. A71'de 4500 mAh kapasiteli pil var. Bu pil 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Normal yoğunluklu kullanımda da bir günü rahatlıkla çıkarıyor. Snapdragon 730 işlemciyle gelmesi de önemli bir artı. Böylelikle aynı fiyat seviyesindeki diğer modellere göre fark yaratıyor. Telefonda 6 GB RAM ve 128 GB dahili hafıza mevcut. Android 10 ve One UI 2.5 ile gelen bu telefona Samsung, ilerleyen zamanlarda Android 11 ve One UI 3 güncellemesini de sunacaktır.
Bu videoda yer verdiğimiz akıllı telefonlara ve çok daha fazlasına MediaMarkt'ın geniş mağazalarından veya MediaMarkt.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Ayrıca her bir telefonun güzel birer yılbaşı hediyesi olduğunu belirtmeden de geçmeyelim. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı ve bu videoyu beğenmenizi rica ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.